Euzu billahi mineşşeytanirracim. Vel cin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi veliyyihi ve salatu vesselamu ala nebiyyihi ve alihi ve ehli beytihi ve sahbihi ve ümmetihi cemia. Kardeşler, Nahvul Vazıh'ın üçüncü ünitesindeyiz. Konumuz Arapçada fiiller. Taksimul fiili bi itibari zemenihi. Zaman bakımından fiillerin kısımlara ayrılması diyor. Bi itibari zemenihi. <coughs> Evet. Bir, <laughs> el fiilul mazi. Mazi fiil. Yani meza, geçmiş. Evet. Ee, geçmiş zaman bildiren fiiller. Cera el kel, köpek koştu. Ve kafa er racul, adam durdu. Za el kitap, kitap kayboldu. Dekkatis saatu, saat çaldı. Caetil bintu, kız geldi. Bazetit decacetü, ondan sonra tavuk yumurtladı. El bahs konumuz yani. Şimdi misallerde geçen kardeşlerim, bunu ben özetleyeyim çünkü. Misallerde geçen cera ve kafa, dae hepsi dekkat, cae, bazet, bunların hepsi fiildir. Evet. Fiili mazidir. Evet. Birinci kaidemiz fiili mazi ile ilgili. El fiilül mazi huve kullu fiilin yedullu ala husulli amelin fi zemenil mazi. Bir işin geçmiş zamanda olduğunu e, e, ifade eder. Yani geçmiş zamanda olduğunu belirtir daha doğrusu. El fiilül muzari, muzari fiil. Şimdiki zaman. Egsilu yedeyye. Elimi yıkıyorum. Elbisu siyabi. Elbisemi giyiyorum. Efendim, nel'abu bil kürre. Futbol oynuyorum. Nemşi fil hukul. Tarlalarda yürüyorum. Yembehu el kelb. Yembehu, yembehu ne demek bilmiyorum. Yentebihul harisu. Te'kulül bintu. Kız yemek yiyor. Tezbelül verdetu. Yapraklar düşüyor herhalde. Evet. El kaidetu fiil muzari ile ilgili. El fiilul mudari'u huve kullu fiilin yedullu ala husuli amelin fi zemenil hazır, şimdiki, evil mustakbel ya da gelecek zamanda bir işin oluşunu belirtir. Ve la budde en yekune mebduen, mebdu olması bir harfi min ahrufil mudari hemze, nun, ya ve ta ile başlaması gerekir. E, T, Y, nun, A, T, N.
Evet, bir de emir fiili vardır fiillerden. Mesela il'ab bil kürre, futbol oyna, ed'im gıtteke, kedini doyur, nezzif siyabeke gibi. Nem mübekkiren, erken uyu, temehhel fis seyir, e, temehhel fis seyir, yani e, seyir için mesela e, acele et gibi. Yolculuğa çık. Nazzif siyabeke demiştik. Ecid mezgat daami. Ondan sonra ekmeğin parçasını bul. Bütün bunların hepsi ecid, temehel, nem, ilab, adim, nezzif, bunların hepsi fiildir. Emir fiilidir. Fiilin emir kipidir daha doğrusu. Devam edelim. Bunu anlatmış tabi de biz bunu onu mesela şey yaparsak tabi fazla zaman alır. Fiilül emri huve kullu fiilin yutlebu bihi husulu şeyin fi zemenil mustakbel. Gelecek zamanda bir şeyin oluşunu emretmektir. Ya da talep etmektir, istemektir gibisinden. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.